Evet, şimdi de asit ve bazların genel özelliklerinden bahsedeceğiz. Öncelikle asitlerle başlayalım. Asit dediğim zaman aklınıza limon gelebilir. Çünkü e, limonun birçok limonun içerisinde çok zayıf bir asit vardır. E, asitleri anlamak için arkadaşlar, eğer ki bir bileşik H artı iyonuyla başlıyorsa asittir. Dolayısıyla da e, asitler, asitler suya atıldıkları zaman sulu çözeltilerine hidrojen iyonu yani H artı iyonu verirler. E, H C L mesela bir asittir. H'la başladığı için. Buradan eğer ki bir bileşiğin asit mi baz mı olduğunu anlayabilirsiniz. Hidrojen iyonuyla başlıyorsa e, asittir arkadaşlar. E, asitlerin tatları ekşidir. Limon aklınıza gelmişsin demiştim. Yakıcı ve tahriş edicidirler. Yine elimiz kesildiği zaman oraya bir e, limon e, değdiği zaman, limon suyu değdiği zaman yanarız, yan, e, elimiz yanar. Buradan da yakıcı ve tahriş edici olduklarını anlayabiliriz. Hatta kuvvetli asitler çok tehlikelidir. Bu yüzden çıplak elle temas etmemek lazım asitlere. Sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. Kendileri değil ama sulu çözeltileri elektrik akımını iletir. Asitler mavi turnusol kağıdının rengini kırmızıya çevirirler. P H cetvelinde ise sıfır ile yedi arasında değer alırlar. Asitler bazlarla tepkime verirler. Hatta buna nötralleşme tepkimesi, asit baz tepkimesi denir. E, asitler bir diğer özellikleri ise metal ve mermerlere etki ederek onları aşındırabilirler. Şimdi bazı günlük hayatta <clears throat> bilmemiz gereken asitler var. Onlara bir bakalım. Mesela sütün içerisinde laktik asit varmış arkadaşlar. Laktik aside yorgunluk asidi de denir. O yüzden süt ve süt ürünlerini tükettiğimiz zaman uykumuzun gelmesinin sebebi budur. Sirkede sirke e, asetik asittir. Elmanın içerisinde malik asit, gazozda karbonik asit, gazlı içeceklerin hepsinde karbonik asit, üzümde tartarik asit, zeytinyağında oleik asit, limonda sitrik asit, portakalda askorbik asit, çilekte folik asit vardır. Aynı zamanda bazı asitleri de bilmemiz gerekiyor. Bunlardan bir kısmı mesela hidroklorik asit, H C L. Hidroklorik asidi banyo ve tuvalet temizliğinde kullanırız. E, hatta aslında temizlikte kullandığımız asit karakterli tek temizlik malzemesi budur arkadaşlar. Çünkü temizlik malzemeleri genellikle baziktir. E, H iki S O dört yani sülfürik asit. Gördüğünüz gibi bakın ikisi de hidrojenle başlıyor. Buradan da asit olduklarını anlayabilirsiniz. Sülfürik asit banyo, boya sanayi ve patlayıcı yapımında kullanılıyor. H N O üç yani nitrik asit. Bakın bu da H'la başlıyor gördüğünüz gibi. E, bu ise gübre ve patlayıcı yapımında kullanılır. Evet.
Peki asitler e, metallerle tepkimeye girdiği zaman ne çıkar? Asitlerin metallerle tepkimesi sonucunda, bu arada asitler bütün metallerle tepkime verebilirler ve hidrojen gazı açığa çıkar. Bu yüzden asitleri asla ve asla metal kaplarda saklamıyoruz. Şimdi bununla ilgili birkaç soru çözelim asitlerle ilgili. Yukarıdaki gibi kurulu olan devrelerdeki K L M ampullerinden hangileri ışık verir demiş. Bakalım. İlk devrede saf su koymuş. Saf su biliyoruz ki elektrik akımını iletmez. Elektrik akımını iletmediği için birinci ampul ışık vermez. İkinci kaba sirkeli su koymuş. Sirke biliyorsunuz ki asitti. Asitlerin sulu çözeltisi ise elektrik akımını ilettiği için tabii ki L ampulü ışık verecektir. Limonlu su, limon da asit olduğu için asitlerin sulu çözeltisi elektrik akımını ilettiği için M ampulü de tabii ki ışık verecekti. Bu durumda L ve M ampulü ışık verdiği için doğru cevabımız C şıkkıdır. Bu soruya bakalım. Günlük hayatta tükettiğimiz bazı besin maddeleri ve yapısındaki asitler verilmiştir. Bu besin maddeleri ile yapılarındaki asitlerin doğru eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisindedir demiş. Bir elma. Elmanın içinde malik asit vardı. Dolayısıyla biri Ceyhan'la birleştirmemiz gerekiyor. Üzümde ise tartarik asit vardı. O zaman üzümü B ile, ikiyi B ile, sütte ise malik asit vardı. O zaman üçüncü ifadeyi de sütte de pardon laktik asit vardı. O zaman sütü de A şıkkıyla birleştirmem gerekiyor. Bu durumda biri C, ikiyi B, üçü de A ile birleştirdiğim için doğru cevap C şıkkıdır. Evet, şimdi bazlara bir bakalım. Bazların genel özelliklerinden bahsedelim. Bazlar ise arkadaşlar, baz dediğim zaman aklınıza sabun gelsin. Ee, bazlar ise sulu çözeltilerinde hidroksit iyonu verirler. O H eksi iyonu. Dolayısıyla bir bileşiğin baz mı olduğunu, asit mi baz mı olduğunu anlamanız için eğer ki o bileşik hidroksit iyonuyla bitiyorsa, burada gördüğünüz gibi bakın ya da burada gördüğünüz gibi hidroksit iyonuyla bitiyorsa o zaman bu onu, o bileşiğin baz olduğunu gösterir. Bunun tek bir istisnası vardır. O da N H üç. N H üçün adı amonyaktır.
Hidroksit iyonuyla bitmeyen tek bazımızdır. E, dolayısıyla amonyağı bildiğiniz zaman diğer bazlar bu söylediğim kurala uyarlar. Bakalım bazların diğer özelliklerine. Tatları acıdır. Sabun aklınıza gelsin demiştim zaten. Sabunun tadı da ağzınıza kaçmışsa acıdır. Kayganlık hissi verirler. Tabii ki sabunda olduğu gibi. Sulu çözeltileri asitlerin de bazlarında elektrik akımını iletir. Kırmızı turnusol kağıdının rengini maviye çevirirler. pH'ta ise, pH cetvelinde ise yedi ile on dört arasında değer alırlar. Bu da bazların özelliklerinden bazıları ve devam edelim. Bazlar tabii ki asitlerle tepkime verir. Ee, asitler bazlarla verdiği gibi bazlar da asitlerle verir. Bazlar ise cam ve porselene etki eder ve onları aşındırırlar. Şimdi burada bazı bazlarımız var bilmemiz gereken. Mesela sodyum hidroksit. Ee, bu sabun, kağıt, boya, deterjan yapımında kullanılıyor. Kalsiyum hidroksit var. Kireç ve çimento, çimento yapımında kullanılıyor. N H üç var. Amonyak temizlik malzemelerinde kullanılıyor diyebiliriz. Evet. Şimdi biraz da ayraçlardan bahsedelim. Turnusol kağıdını zaten az önce söyledik. Turnusol kağıdı asitlerle kırmızı renk verirken bazlarla ise mavi renk veriyor. Turnusol kağıdı gibi fenolftalein çözeltisi var. Fenolftalein çözeltisi ise asitlerle renk değişimi göstermezken bazlarla pembe renk değişimi gösteriyor. Metil oranj ise asitlerle kırmızı renk değişimi gösterirken bazlarla sarı renk değişimi gösteriyor. Bunlar e, ayraçlar, yani o kapta asit mi baz mı olduğunu anlamamıza yarayan ayraçlardır. Evet. Biraz da pH cetvelinden bahsedelim arkadaşlar. pH cetveli sıfır ile on dört arasında bir cetveldir. Şekilde gördüğünüz gibi. pH'in yedi olduğu ortamlar nötr ortamlardır. Peki kimler vardır nötr olarak? Saf su mesela nötrdür, alkol nötrdür, tuzlar nötrdür. Yani pH'i yedidir. pH yediden küçükse o bize maddenin asit olduğunu gösterir ve sıfıra yaklaştıkça asidin kuvveti artar. pH yediden büyükse o bize maddenin baz olduğunu gösterir ve on dörde yaklaştıkça e, bazın kuvveti artar. Burada gördüğünüz bazı günlük hayatta kullandığımız bazı maddelerin pH değerleri ve asit mi baz mı oldukları gösterilmiş. Gördüğünüz gibi pil asidi kuvvetli bir asitmiş. Mide asidi, limon asit, soda asit, domates asit, kahve asit, süt zayıf asit, e, kan bazik, yumurta bazik, mide ilaçları bazik, amonyak bazik, sabun bazik, çamaşır suyu, sodyum hidroksit bazik, bazik maddelermiş. Buradan da pH cetvelinde bunları görüyoruz. Evet. Biraz da asit ve bazların zararlı etkilerinden bahsedelim. Ee, asit ve bazlar çok tehlikeli olabilirler arkadaşlar. Bu yüzden asit ve bazlara kesinlikle ve kesinlikle çıplak elle temas etmiyoruz, koklamıyoruz, tadlarına bakmaya çalışmıyoruz e, demiştik. Bunlara dikkat ediyoruz. Zaten asit ve e, bazlar için gördüğünüz kimyasal maddeler için kullanılan sembolleri kullanabiliriz. Asit yağmurlarından bahsedelim. Asit yağmurları ise e, fosil yakıtların yakılması sonucunda ortaya çıkan zehirli gazlardan kükürt dioksit, karbondioksit, azot dioksit gibi şuradaki şuradaki zehirli gazların havada su buharıyla birleşerek e, sülfürik asit, karbonik asit ve nitrik asite dönüşmesi sonucunda asit yağmurları oluşur. Yani asit yağmurları havayı kirlettiğimiz için oluşuyor arkadaşlar. Peki asit yağmurlarını önlemek için ne yapabiliriz? Havayı kirletmememizi sağlayan bütün önlemler aynı zamanda asit yağmurlarını da önleyebilir. Ne gibi mesela? Fabrika bacalarına filtre takılması, ev ve iş yerlerinde doğalgaz gibi temiz yakıt tercih etmek, ağaçlandırma yapmaya özen göstermek, e, toplu taşıma araçlarını tercih etmek gibi havayı daha az kirletmemizi sağlayan bütün önlemler asit yağmurlarını önler. Çünkü asit yağmurları çok tehlikelidir. Bütün canlı cansız doğayı e, mahvederler ve doğanın dengesini bozarlar. Bu yüzden e, asit yağmurlarından korunmak için havayı temiz tutmamız gerekir. Bugünkü ders